Hititlere, Friglere, Selçuklu'ya ve Osmanlı'ya tanıklık eden, Kafkaslardan, Orta Asya'dan ve Balkanlardan aldığı göçlerle kültürlerin buluşma noktası. Burası Orta Anadolu'nun merkezi Eskişehir. Geçmişle bugünü buluşturan şehir. Dar sokakları, Arnavut kaldırımı taşlarıyla tarihte bir gezintiye çıkacağınız, Eskişehir'in en eski yerleşim yeri olan Odunpazarı, Büyükşehir Belediyesi'nin birbiri ardına yaşama geçirdiği projelerle bugün en önemli turizm bölgelerinden biri haline gelmiştir. Eskişehir, termal kaynaklar yönünden de tarih boyunca sıcak su rehabilitasyonunda önemli bir yer edinmiştir. Türkiye'nin marka değeri haline gelen ve neredeyse her gün önünde uzun kuyruklar oluşan Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi, Eskişehir Kurtuluş Müzesi, Çağdaş Cam Sanatları Müzesi, Kent Belleği Müzesi, Canlı Tarih Sahnesi gibi kazanımlarla ülkemizin müzecilik kültürüne önemli katkılar sunmaktadır. Bu müzelerin yanına 2019 yılında Odunpazarı Modern Müze de katılmıştır. Eskişehir Eti Arkeoloji Müzesi de şehrin önemli kültürel merkezlerinden biridir. Şehir sanattır. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, şehir tiyatroları, senfoni orkestrası, şehir operası, sanat galerileri gibi sanat kurumları, festivalleri ve tesisleriyle sanatseverleri ağırlamaktan gurur duyan kültür ve sanat şehri.
Eskişehir'de Türkiye'nin ve dünyanın en önemli ressamlarının eserleri şehrin duvarlarında birden karşınıza çıkabilir. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin "Her ev bir atölye" sloganıyla hayata geçirdiği ve ESMEK kursiyerleri tarafından üretilen el sanatları, Eskişehir'in gurur kaynaklarından sadece bir diğeri. Şehir buluşturur. Eskişehir, her kesimden insanın gönül rahatlığı ve güvenle bir araya geldiği, her biri yüzlerce dönüme yayılan dev tema parklarıyla da fark yaratmaktadır. Şehrin buluşma noktaları arasında bulunan Kent Park, aynı zamanda Türkiye'nin ilk yapay plajına da sahiptir. Etkileyici peyzaj düzenlemeleri gerçekleştirilen Kent Park'ta, denizin olmadığı bir şehirde denize girme keyfi yaşanabilmektedir. Eskişehirlileri ve Eskişehir dışından gelen konukları buluşturan bir diğer önemli çekim merkezi ise Sazova Bilim, Kültür ve Sanat Parkı'dır. Park alanı içinde Eti Sualtı Dünyası, canlıların tamamen doğal ortamda yaşamlarını sağlayan hayvanat bahçesi önemli keşif merkezleridir. Yine Sazova Bilim, Kültür ve Sanat Parkı içinde bulunan Bilim Deney Merkezi ile Sabancı Vakfı'nın katkılarıyla Eskişehir'e kazandırılan Uzay Evi, hayal dünyalarını farklı karakterlerle buluşturan Masal Şatosu, çocukların gelişimlerine katkı sunan Eskişehir'in turizm değerine değer katan merkezlerden sadece birkaçıdır. Eskişehir sadece parklarıyla değil, şık caddeleri, heykelleri, Porsuk Çayı üzerindeki köprüleri ve kendinizi adeta Venedik'te hissedeceğiniz gondollarıyla şehir turizminin yükselen yıldızıdır. Şehir eğitir. 1958 yılında yüksek öğretimin temellerini atan şehir, 1981'de Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'in kurucu rektörü olduğu Anadolu ve Osman Gazi Üniversiteleri ile gerek şehrin gerek ülkenin gelişmiş insan gücüne önemli katkılar sunmaktadır. Eskişehir'in eğitim hayatına 2018 yılında katılan Eskişehir Teknik Üniversitesi ile şehirdeki üniversite sayısı 3'e çıkmıştır.
Şehrin eğitim ve sosyal hayatına da katkı sunan bu üç üniversitede halen 65 bin öğrenci eğitim görmektedir. Türkiye'nin en büyük eğitim ağı olan ve yine Yılmaz Büyükerşen vizyonuyla kurulan Türk Açık Öğretim Sistemi olan Açık Öğretim Fakültesinde ise yurt içi ve yurt dışından yaklaşık 2 milyon öğrenci eğitim almaktadır. Eskişehir, ülke çapında eğitim göçü alan nadir kentler arasındadır. Türkiye'nin yaşanabilir ikinci şehri seçilen Eskişehir, aynı zamanda UNESCO'nun Öğrenen Şehirler küresel ağında yer alan ilk şehirdir. Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Ulus Anıtı, Türk ulusunun şanlı tarihinden kesitlerle geleceğe ışık tutmaktadır. Tarihi yaşayan, kültürü yaşatan, sanatın ve yaşamın buluştuğu şehir. Eskişehir.